Evet sayın seyirciler, arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Hüseyin'in çalışmayan Zippo'su nasıl çalışır? Benim Sırbistan'dan aldığım, kullandıkça eskiyen inanılmaz değerli 2024 yapımı Zippo'mda deneyeceğiz bunu şu. Şimdi şöyle arkadaşlar. İnegöl AVM'ye arka taraftan incinin oradan girdiğinizde sağ taraftaki Tobacco'ya uğruyorsunuz. Ben bunu tabii ki de antika pazarından Nilüfer'den aldım. Bunu da
Ses tonu niye öyle?
YouTube ses tonu bu. Şimdi sayın seyirciler, ilk önce Zippo'muz açıyoruz. Sese odaklanın. Uf. Neyse, bu gereksiz bir detaydı. Bakın. Yok. Doğru mu?
Evet.
Yok. Ne yapıyoruz? Bunu kulağından bir çocuğun çeker gibi.
Çıktı.
Çıktı. Hakiki orijinal inanılmaz efsane Zippo'muzun kapağını buraya koyduk. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunun arkasında şöyle gördüğünüz üzere bir dalga var. Zamazingo. Evet. Açamıyoruz.
Bıçak lazım.
Bıçak getiriyor Yaren bize.
Olmaz mı çakmak?
Dur bakayım, neyle açabilirim ben? Nasıl olsun kızım o?
İş görmez mi?
Dur bakayım.
Tut bunu.
Bekliyoruz. Bekliyoruz.
Gel.
Bıçak geldi. Bunu tabii siz haşlak gibi yapmayın. Tornavidanız varsa daha iyi. Tutuyor musun burayı? Bunu açıyoruz. Şöyle açıyoruz, açıyoruz. Bunu dikkatli açıyoruz. İçinde yay sistemi var. Gördüğünüz gibi fırlayabilir. Bunu bir yaydan kurtaramıyorsanız da çok da zorlamayın. Kurtaramıyor çünkü. Şu gördüğünüz mekanizma bu şekilde tek parça çıkmıyormuş. Biraz daha hayvani güçlerimi zorlayıp çıkarsaydım kopacakmış. Bunu ayırıyorsunuz. Bunu ters çevirdiğiniz takdirde bunu biraz oynatın. İçinden şu bitmiş taşın ucu çıkacak. Böyle vurduğunuzda dökülmüyorsa şu makarayı, işte temin kilitlenmiş olan makara şu an gördüğünüz gibi çalışıyor. Her neyse. Tobacco'dan aldığınız Zippo taşı şöyle ters çeviriyorsunuz. Araya giriyor bir tane. Sonra bu makarayı çeviriyorsunuz. Yani içinden bir tane kaptı balık avlar gibi. Şu an burada bir Zippo taşı var. Bu Zippo taşını bu lanet deliğe sokuyorsunuz.
Hop, akıntı içeri doğru. Sonra bu gördüğünüz demin açamadığım ama bıçakla açabildiğim ama sizin düz tornavidayla açmanız gereken bu saçma yaylı sistemi arkaya kaktırıyorsunuz. Bastırıyorsunuz. Çeviriyorsunuz. Sonra bir vida sıkarcasına edayla, eda derken yani karım yanlış anlamasın. <laughs> Salak salak konuştum. Sıktırdığınız takdirde bu taş işlemimiz bitti gördüğünüz gibi. Ama ben burada çok önemli bir üstad olarak, Zippo üstadı olarak, <laughs> motherfucker. Burada size şeyi de göstermek istiyorum. Gaz dolumu nasıl yapılır? Yine böyle ucu sivri şeylere ihtiyacınız var. <laughs> Fışkırdı olsun olsun. Şimdi bunu pamuğu bu üstüne haşlak gibi sıkmıyorsunuz. Bu hatayı yapmayın. Bunu açıyorsunuz. Şu altındaki pamukçuğa. Şu. Şuraya şöyle bir 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 saniye boyunca sıktıktan sonra çok sıkarsanız şu an olduğu gibi akar. Aksa da korkmayın. Bunu bastırdıktan sonra ters çeviriyorsunuz. Lanet dünyanın en iyi çakma kapağın içine bunu sokuyorsunuz. Gaz doldurma işlemimiz bu kadar. Kapatıyorsunuz ama ters takmayın, gerizekalı olmayın benim gibi. <laughs> Kapatıyorsunuz. Sesi duydunuz ve şimdi şov zamanı.